Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün bir videosunda daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 911 Yamyam adlı mobil korku oyununu Red Park'ın yapımcısının yeni oyunu çıkmış arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mobil olarak onu deneyeceğiz. 911 Yamyam adlı bir oyun arkadaşlar. Zaten yorumlarda bana söylemişsiniz sürekli oynamamı. Oyunun çıkalı birkaç gün olmuş. Bakalım bu oyun nasıl yapılmış, çok merak ediyorum. Devam etmek için dokun diyor. Burada gizli dava. Evet, burada bir dava ile alakalı bir yer, bir şeye bakacağız. Oyunun animasyonları falan güzel yapılmış ha. Hadi bakalım görelim. Şimdi diyor ki arkadaşlar, yarına kadar bütün okul öğrenecek.
I'm working.
Ben alay konusu olacağım.
This place.
Kahretsin, kahretsin.
1 a.m.
Kar fırtınasının içinden motor sesi duyuldu. Biraz hızlı okumak için arkadaşlar hemen buradan içimden okuyorum.
No, by tomorrow.
Siz de videoyu durdurup hikayeyi tam olarak öğrenebilirsiniz.
And then
Evet, arabayla giderken bir anda kaza yapıyor. Sonrasında gözünü açtığında kafes gibi bir yerde kendisine geliyor.
he's working there.
Aynen, klasik. Yani yine bir kaçırılmışız arkadaşlar. Ne kadar güzel. Sabah akşam kaçırılıyoruz. Biz de anlamadım yani. Duyarlılığı biraz arttırayım. Devam edelim. Kilitli yolda. Bu arada çeviriler galiba yine sıkıntılı. Ben nasıl kaçacağım buradan? Kilitler yolda. Kilitler yoldaymış arkadaşlar. He. Buradan kaçmanın bir yolu olması lazım. Tahtalar zar zor. Zar zor dayanıyor. Kır. Aa, bir şey aldım. Bir şey aldım lan. Aa. Maymuncuk almışım. Hiç fark etmedim. Oğlum bir insan ya beni kafesi koyuyorsun. Hoş da. Yanıma niye maymuncuk koyarsın? Oh, bir an ödüm koptu ne oğlum.
Everything back where I took it.
Her şeyi aldığım yere geri koymalı. Tabii efendim. Burada bir password şifremiz var. Bu arada bu oyunu ön inceleme olarak çekiyorum arkadaşlar. Böyle oyunu bir mekaniklerini öğrenelim diye. Eğer oyunun tam oynayışının da gelmesini istiyorsanız sizden güzel bir like oranı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Buradan su dolduracağız bir şeye de. Ne bilmiyorum. Mum var. İşe yaramaz çizimler. Lan! Oraya ayı elleriyle gitmek tehlikelidir. Ayı elleri ne lan? Ayı elleri diyor. Yani diyor ki şeyi bulmamı istiyor galiba. Eldiven. Sigorta bulduk. Neymiş bu? Green <coughs> Herald. Gazete. Küpürüymüş. Oo, bayağı uzunmuş bu arada. Yine durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hemen gidelim.
Ah. İşe yaramaz çizimler. Oğlum ben ona demiyorum ya. Eldiven falan. Kuru bez. Ha, kuru bez de alabilirim. Alabilir miyim? İnşallah alabilirim. Bak burada duvar var. Bu duvarı kırabilir miyim acaba? Aa, bir dakika, bir şey deneyeceğim. Artık ıslak bez. Islak bez oldu. Şuradan şunu da alalım. Bunu almayı unutmuşum bu arada. Yani şimdi bir makas, bir bez ve bir tane de sigorta parçamız var. Bir tek ıslak bez. Yani bez de tam bez değil yani. Şimdi şuralara iyice bakacağım. İşe yaramaz çizimler. Teşekkür ederim. Ya makasım var, şeyim var. Aha. Bu ne lan? Aa, lastik eldivenler. Tamam. Evet, anahtarı bulduk. Artık buradan çıkabiliyoruz değil mi? Çıkabiliyor muyum? Lan bu anahtar burayı açmıyor mu? Aa, o zaman bir başka bir şurası. Şurayı açıyordur. Bir de şurası kilitliydi çünkü. Aç abi. Aa, kesici. Oğlum ne alaka yani? Direkt kilidi açsaymış ya. Ne uğraştırıyorsun? Şimdi bunu da mı keseceğim? Aa evet. Ne anlamı kaldı? Aa.
Shit, shit, shit. He's going to come.
Ne geliyor? Aa! Bir dakika. Şimdi ne demişti? Her şeyi yerine koymalıyım.
Please don't notice with the left. Please don't notice.
Bunu buraya kapatsam. Kilit ne olacak? Ah, kilidi de böyle tak. Tamam. Bence fark etmez. Ama ana kapıyı kim açtı? Ana kapı. Ana kapı açık. Aha, nane yedik. Geliyor.
Did you go into the furnace room?
Fırın odasına mı girdim mi? Aha. Yok lan, buradayım ben.
I didn't want to, but you're making me do it.
Aa! Oradaki şeyi de kesmem lazımmış. Alsana kanka. Aa pardon. İlk önce dur lan dur. Bu arada şu eğilme tuşunu yan tarafı koymaları çok saçma ya. Alınmıyor kanka. Şunu da alalım. Şimdi keseceğiz. Daha sonra kilit bizi sıkıntı çıkaracak. Kilidi tekrar yerine takıp şeye geri döneceğiz.
This was.
Ya bir şey değil mi? Koş. <clears throat> Gerçekten sıkıntılı kontroller.
Please don't notice with the left.
Please don't notice.
Tak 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 tak. Tamam. Ben kesinlikle dışarı çıkmadım. Kesinlikle etrafı incelemedim. Ben kafesimdeyim. Kontrol et bakalım. Oğlum kilidi kestik biz bu arada. Yani kilidin kesik olduğunu görmesi lazım bu arada. Burada. Bekle bir saniye. Burada bir sorun var. Bu nasıl tip lan?
Key box is broken, but it can't open on its own. I didn't want to, but you're making me do it.
Ne? Bunu bir de kapatalım tekrar. Şimdi şüphelenmemesi lazım arkadaşlar. Bunları eski yerlerine geri koyalım ki eleman gelince aa sen yoksa bunu mu yaptın demesin. Hazır mıyız kaptan?
This was I.
Ben gidiyorum hemen. Kapıyı kilitledim.
Please don't notice with the left. Please don't notice.
Tamam. Bence her şeyi yerli yerinde yaptım diye düşünüyorum. Yapmadım mı? Bence yaptım. Bence yaptım arkadaşlar.
It's time to check the basement.
Şu an her şeyi eksiksiz yaptım. Kesinlikle. Şüphelenecek hiçbir şey bırakmadım.
What?
Evet. Bekle bir saniye. Hayır hayır hayır.
Something is wrong here.
Yok lan yok, sorun yok. Hah.
Everything's
Tamam. Korktum bir anda ya. Geçenki bölümde öldüğümüzde şeyleri açık bıraktığımdan dolayı sıkıntı yaşadık. Tamam, bu sefer okeyiz. Bu sefer şu yönde okey değiliz. Ben burada bez falan bulmuştum. Bu sefer bez yok mekanda. Sigorta bulmuştuk. Sigorta da yok. Nerede ki onlar? Rafta mı? Değil. Gerçekten yok. Dışarıda mı çıkacak acaba? Şu yerden çıkalım artık. Sobamız var. Burada şöyle bir şeyimiz var. Paslanmış.
Shit, shit, shit. It's gone.
Abi zile bastım. Sigorta burada bu arada. Nereden gelecek?
I need to check on the book.
Geliyor. Şöyle bir manyaklık yapacağım.
Did you go into the furnace room? Got you.
Kendi kendimi öldürdüm. Gerçekten kendi kendimi öldürdüm. Bu arada oyunda save noktası yok arkadaşlar. Yani ne kadar ilerlediyseniz o kadar. Küçücük bir hata yaparsınız, GG oluyorsunuz. Siz olun, oradaki tuşa basmayın. Alarmı tetikliyormuş.
Please don't notice with the left, please don't notice.
Etmez etmez. Fark etmesi imkansız. İmkansız veriyorum abi. İmkansız. Göremeyecek abi. Çocuğu kontrol etme. Et abi. Bu arada oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Nasıl bir oyun olmuş? Ben de görüşlerinizi merak ediyorum. Bence güzel ama gelişmesi lazım. Daha oyun çıkalı birkaç gün oluyor. Yine güncellemelerle ek şeyler yaparlar diye düşünüyorum. Burada bir sorun yok. Hadi git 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 git. Her şey yerli yerinde. Teşekkür ederim kanka. Tamam, gitti. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Açalım abi buraya. Şimdi ıslak bezle şurayı bir silelim. Evet, 585. Şifremizi aldık. Şuradan bir şifremizi girelim. 585. 500. Dur lan. 585.
It worked!
Yaradı. Acaba ne gizliyor bizden? Ne kadar... Oo, para. Ve anahtar. Bu anahtar büyük ihtimalle yukarıdaki kapıyı açıyor. Burada alınacak bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi bu adamın evini şimdi göreceğiz. Evet, ana eve girdik. Aa! Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bu et adam olmuş lan. Et adamın bir kopyası diyebiliriz. Sigorta çalışıyor. Kol voltaj altında. Şimdi bir daha aşağı ineceğim. Şurada bir tane klima sistemi vardı biliyorsunuz. Klima sistemini açsam yine ses çıkacak ama. Aa, çıkmadı. Yağ. Yağla bununla mı? Şununla mı bir şey yapacağız? Şu. Tamam.
Shit, shit, shit. He's going to come.
Bir yerde değilim lan. Bir yerde değilim lan, kilitliyim ben. Kanka kilitliyim ben, kilitliyim.
You little.
Lan kilitliyim ben. Aa! Lan oğlum kilitliyim ben. Ne alakası var? Sonuç olarak başaramadık arkadaşlar. Ama size şunu söylemek isterim ki bence oyun çok başarılı. Grafikler, seslendirmeler güzel. Ama birazcık bazı problemleri var. Onlar düzeltilir. Bu oyunu tam olarak bitirmemi de istiyorsanız arkadaşlar güzel bir beğeni, like oranı bekliyorum. Eğer gelirse bunun finali de gelecektir. Teşekkür ediyorum. Siz de bu oyunu ücretsiz olarak indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running.